Eski zamanlarda pastane kurabiyeleri, poğaçalar, kekler, yaş pastalar yoktu. Bunun yerine daha sağlıklı, doyurucu atıştırmalıklar, ekmek üstü lezzetler vardı. İşte onlardan bir tanesi ayva marmelatı. Pazarda ayvanın kilosu sadece dört lira. Çok güzel ve çok lezzetli ekmek ayvasıydı sanırım. Ayvaları rendeliyoruz. Beyaz kalmasını istiyorsak limonlu suyla ovalıyoruz. Daha sonra su ve şekerle kaynatıyoruz. Kristallenmemesi için limon suyu ilave ediyoruz. Tıpkı tatlıların şekerinde olduğu gibi. Karanfil tercih edilirse vanilya çubuğu da ayrı bir lezzet verir. Ben ayvaya karanfili çok yakıştırıyorum. Eski zamanlarda biraz öksürdüğümüzde veya grip olduğumuzda hemen elma kabuğu ve ayva yaprağı kaynatırdık. Ayvanın e, kabuğu, meyvesi, yaprağı çok faydalı. Şu anda tam mevsimi. E, ayvanın içerisinde A, B, C vitaminleri var. Günlük C vitamini ihtiyacımızı karşılıyoruz. Ayrıca içerisinde polifenolik bileşikler de mevcut. Antioksidan bileşikler ve lif açısından çok zengin. Her gün bir ayva yersek diyet lifleri açısından zengin beslenmiş ve sağlıklı olmuş olacağız.